Merhaba sevgili NoobKing izleyicileri, kanalımın bir yeni videosuyla karşınızdayım. Ben Alperen, bugün sizlerle beraber bir e, yapım nasıl yapılır videosuyla, e, seri videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlere e, banner, YouTube kanal banner'ı nasıl yapılır onu göstereceğim. Kullanacağım programlar bir Cinema dört D, iki de e, şuradan hemen göstereyim. Nerede o? Photoshop C S altı. Şunu da şuraya çıkaralım. Tamamdır. Şunu kullanacağım. Şimdi ilk olarak ben buraya e, bir dosya hazırlayacağım. Hepsi şunun içinde olacak. Ben bunun linkini atacağım. Buradan Minecraft Lightroom e, Nocturnal Arts'ın şeyini açacağız. Sonra Evolution Rig klasörün içindeki buradan skininizi convert edin ilk önce. Ondan sonra şu Evolution Rig şeyini tutup Photoshop'un içine atacağız. Neden olmadı? Hiçbir fikrim yok. Bir daha deneyelim. Hmm. Şunu çıkaralım. Tamam. Şimdi deneyelim. Evet, şimdi koyulabiliyor. Biraz bekleyelim. Heh, geldi. Buradan e, Evolution'ı seçip çift tıkladığımızda gelmesi lazım. Ve geldi gördüğünüz gibi. Artık buna ihtiyacımız yok. Şimdi ilk önce ben bu skin'i kullanmayacağım. Kesinlikle. Bunun için e, şunu yapacağız. Eğer skininizi değiştireceksiniz. Ya şöyle bir göstereyim ilk başta. Skin e, böyle. Gelsin bir. Evet, skin bu. Şimdi ben bu skin'i değiştirmek istiyorum. Buradan Evolution Rig var. Buna tıklıyoruz ve altta Control Skin yazıyor. Bunu şu yandaki üç noktaya tıklayarak e, istediğiniz şeye getireceksiniz. Benimki burada olması lazım. Mesela o. Ve gördüğünüz gibi skin convert edilmediği için ya bir sekiz skin olmadığı için böyle berbat bir biçimde gözüküyor. Bu nedir yani? Şimdi e, Evolution Rig, Evolution Rig. Şunu da kapatabiliriz. Şunu da kapatabiliriz. Şimdi bizim bu skin'i convert etmemiz lazım. Onu da göstereyim hemen. Evolution Rig diyoruz. Bu muydu? Sanırım bu, evet. Skin Converter. Buradan hemen şey yapalım. Siz bunu çıkarın yine. Skin Converter diyoruz. Çalıştır diyoruz. Ve Add Skin'e tıklayıp skinimizi buradan seçiyoruz. Aç diyelim. Sonra buna tıklayıp All Save diyoruz. Geliyor. Ee, ki bende olması lazımdı. Yanlış hatırlamıyorsam. Yokmuş. Yani ben yapmıştım da. Şu an yok herhalde. Neyse tamam. Biz bir daha yapalım. All Save diyelim. Masa üstünü kaydedeceğim ben. Ve geldi. Artık kapatabiliriz. Buna da ihtiyacımız yok. Buraya geldi P N G olarak. Buradan tekrar seçip masaüstü ve Misabiko P N G. Tamamdır. Artık daha düzgün e, göstereyim yine. Evet, gördüğünüz gibi daha düzgün. Ee, ama benim Lightroom neden çalışmıyor? Şöyle mi yapacağız? Hmm. Hayır, şu. Şöyle. Şöyle bakalım. Bir şey değiştirecek mi? Ben arkasının siyah görünmesini istemiyorum. Tamam amacım o. Neyse. Tamam. Şimdi döndürebiliriz ve artık yakınlaşıp son şeyleri yapalım. Şimdi ilk başta ben kolları hazırlayacağım. Şu garip şekilde olanları bir kere tıklayalım. Kolu biraz öne getireyim. Yukarı. Evet. Biraz daha geri. Tamamdır. Buna tıklayalım. Biraz öne. Yukarı. Biraz daha öne getirelim. Bacakları da aynısını yapacağım. Biraz geri ve yukarı. Bunu da ileri ve yukarı. Kafayı da aşağı bir... Ne? Kafayı dedim ben. O bu da şey. Ben şu kafadan bahsediyorum. Aa, neyse kafaya hiç girmeyelim.
Evet, bu olmadı. Neyse. Böyle şimdi yüzü yakından değiştirelim. Gördüğünüz gibi kaşlar kaşlar işaretlenmiş zaten. Benim skinim bu biraz hatalı. Skinim buna uymuyor. Ama sizinki ıı, uya, uyabilir. Onu kullanın. Benimkinde böyle bir hata veriyor işte. Gözler burada. Üstüne bir de şey var. Bu kapı açık mı değil. Şimdi dişleri halledelim. Tabii ki de böyle olmayacak. Böyle olsun. Şunu ben biraz yukarı çıkaracağım. Şunu da biraz yukarı çıkaracağım. Kötü bir bakış oldu. Şöyle biraz çıkaralım. Uzaklaşalım. Evet. Ee, şimdi ne kaldı? Ee, eğer isterseniz direktman bu bölümü atlayabilirsiniz. Ben şuradan, hayır değil. Değil kesinlikle. Şunu bir kere tıklıyoruz. Sonra kontrol, sonra object Tools, ha, Tools. Sword. Right hand yazıyor. Bu right hand enchantlı bir enchant eğer işaretlerseniz mesela sword, ben eline dia vereceğim. Demir oldu bu. Taş, tahta, diğer tamamdır. Enchantlıya basarsanız bu da enchant olur ama ben enchant istemiyorum. Evet. Axe, yani balta da verebilirsiniz. Ben bunu vereceğim. Evet. Şimdi şöyle bir render atalım. Ee, ön izleme render'ı. Bakalım nasıl gözükecek. Biraz uzun sürüyor sanırım. Evet. Yüklenmeye başladı. Ben gelince, yüklenince geri videoyu şey yaparım. Evet arkadaşlar, böyle gözüküyor. Diye sordu. Ee, bunlar. Şimdi hmm, geri tıklayalım. Ben e, ilk olarak şu, şu öne al. Böyle bir fotoğrafını almak istiyorum. Ee, üç tane fotoğrafını alarak yapacağım. Buradan bunların hepsi hazırlanmış zaten. Save'e geleceğiz. P N G yapacağız bunu. Bu önemli. Alpha channel zaten bunların hepsi. P N G değilse P N G yapın sadece. Sonra buraya masa üstüne ben bunun ismini video bir diye kaydedeceğim. Sonra bunu kapatalım. Ortadaki kare şeklinde olanı basalım ve output path diyor. Hata verdi. Neden hata verdi? Output. Niye? Path.
Hata. Nerede hata? Video mu bu? Hayır. Aa, bir daha deneyelim. Hata veriyor. Neden verdiğini hiç bilmiyorum. Ben bu hatayı düzelteyim bir arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar, devam edelim. Ee, düzelttim. Kapatıp bir daha açtığımda düzeldi. Şimdi ben yine ayarladım. Bir önden çekeyim. Render ayarları yine aynı. Hiçbir şey değiştirmedim. Ve e, ya bir ilk, hemen başlayalım. Evet diyeyim. Büyük. Bu yüklenince ben tekrar videoyu devam ettireyim en iyisi. Devam edelim arkadaşlar. Ee, yüklendi böyle. Şimdi onu kapatalım. Şöyle şunu yapayım. Kasıyor. Buradan şunu kapatalım, belki bundandır. Ve gelmiş gördüğünüz gibi. Sadece yarısı gözüküyor. Ben zaten böyle istiyorum. Şimdi e, sadece bir taneden de yapabiliriz. Ama ben bir taneden yapacağım. Fazla uzamasın video. Şimdi bunu siliyoruz. Ulaşamıyoruz. Benim artık bunda bir işim kalmadı. Şimdi buradan eğer yazı eklemek istersek yapacağımız şeyler. Buna geçelim. Özür dilerim arkadaşlar. Devam edelim. Eğer yazı eklemek istersek buradan MoGraph ve e, MoText. Nerede burada? MoText ekledik. Gelecek birazdan, geldi. Şöyle. Hı. Şu kapıyı kapatayım tam. Hı. Şimdi ben buraya e, yazdım. Tıkladım ve gördüğünüz gibi geldi. Bunu şimdi yukarı çıkartacağım ve döndüreceğim. Tam doksan derece. Sonra ben kendim, kendim biraz şöyle olacağım. Tamamdır. Döndürmeye gerek yok. Şunu şöyle.
Şöyle böyle ve böyle biraz daha böyle biraz daha sağ, tamamdır. Yakınlaştı. Şimdi aşağı ben bir tane daha MoGraph, e, MoText. Buraya da gaming yazacağız. Tamamdır. Ve bunu da tam altına getirelim. Şimdi biz buradan bu böyle klasik ah, olmaz. Bunu tıklıyoruz fontlara. Bende biraz font var. Ee, o yüzden kasabilir. Yukarı ve ben Pepsi seçeceğim. Zaten Pepsi font yazınca çıkar direktman. Sonra şunu şöyle çekelim, biraz görünsün. Aşağı buna tıklayalım. Bunda mod text, mod text bir, bunda gaming, bunda Pepsi yapacağız ve gördüğünüz gibi oldu. Tamam. Şimdi ben bunların e, caps, e, cap, e, filled cap, radius'ları iki yapalım. Bakalım ne olacak. Çok. Evet, bunu da aynısını yapalım. Filled cap, cap, radius iki. Daha düzgün bir görünüm oldu. More text, e, e, bakalım şunu. Object, hmm, eight, bu değil. Bunu da sıfıra indir. Bu ne? Bir işe yaramadı. Neyse. Motext tekrar e, tamam. Bu iyi gibi. Bu ne işe yarıyor? Mesela üç yüz yapsak ne olur? O daha büyük oldu. Ben daha kalınlığını düşünüyordum. Yapamadık. Neyse. Tamam. Şu anki durum iyi. Şimdi create diyelim. Material. Ee, bu materyali rengini ayarlayalım. Ben mavi yapacağım. Şuralarda bir yerde. Heh. Şu Bakıyorum renklere. Bu iyi. Tamam. Şimdi yeni bir tane daha e, oluşturalım. Bunu da ben beyaz yapacağım. Ve şöyle hop. Tamam. Şimdi deneyelim. Şu materyal biri e, üsttekine ekleyeceğiz. Şöyle. Ve üstteki mavi oldu. Bunu da alttakine ekleyeceğiz. Ve alttaki de beyaz oldu. Şimdi bir bakalım renderlayarak. Hemen renderlasın. Bakalım nasıl görünecek. Ben renderlayınca geri, geri, e, başlatayım videoyu. Ee, devam edelim. Ee, böyle oldu. Bence güzel. Ve e, şimdi şey yapalım. E, ayarlamaya geri dönelim. Şimdi MoText, şu ikisini seçiyoruz, kontrol, bir dakika. Kontrolle şu MoText bir, MoText ikiyi seçiyoruz. C'ye basıyoruz ve menüleri oluşuyor. MoText bire tıklıyoruz. Text, Text bire tıklıyoruz. bir, bir. Buna da tekrar tıklıyoruz. NoobKing, buna da tekrar tıklıyoruz ve bütün harfler tek tek geliyor. Şimdi bu e, bunları döndüreceğiz teker teker. Ben şöyle olsun istiyorum. Bu da böyle. Hop, fazla döndü. Hayır. Şöyle ve böyle. Şöyle biraz daha. Bunu da biraz daha şöyle ve böyle. Şöyle. Bu tabi sizin şeyinize bağlı. Göz zevkinize bağlı. Ben böyle yapıyorum direkt. Ee, bu böyle iyi. Biraz aşağı ve yana. Şöyle. Ve böyle. Tamamdır. Şimdi bunu bir renderlayalım. Ben e, video bir değil. Seç video bir değil iki. Kaydet diyorum. Kapatıyorum ve render diyorum. Ben renderlayınca yine başlatırım videoyu. Tıklayayım da.
Evet arkadaşlar, bitti render işlemi. Gördüğünüz gibi güzel, hoş. Şimdi bunu kapatalım. Burada işim kalmadı. Eğer isterseniz siz tekrar şey yapabilirsiniz.
Şunu kapatalım artık. Bununla işim kalmadı. Bunu kapatıyorum. Ee, bu arada yanımda bir arkadaşım var. Şimdi şunu ben şöyle A S D F'nin içine atacağım. Değiştir bunu. Bu bizim bizimki değil, bizimki şu. Ende diye olan. Tamam. Bu da diğer yazımız. Şunları artık. Bu neymiş? Bakalım. Evet, bu benim önceki yaptığım. Ee, ben bazı şeylerden yararlandım. Yani bazı kanalların banner template'lerinden falan. Şimdi Photoshop C S altıyı açacağım. Evet, böyle bir hata verdi. Yönetici olarak açalım. Açılsın. Orada mısın Mehmet? Evet, kısa bir süre içinde bitmesini istiyorum. Şimdi şunu kapat, şunu da kapat. Hop, şunu çekeceğim. Nereye çekeceğim bilmiyorum. Şuraya koyalım. Buradan dosya diyorum. Aç. Sonra e, buradan ilk olarak Photoshop yazarı. İlk önce e, BilginGrafik e, template'ini açıyorum. Sonra tekrar aç diyorum. Buradan e, pack, pack'leri, iki tane pack kullanıyorum ben. Pack'leri koy, iş yapacağım. Bunlar biraz yüklenmesi uzun sürebilir. O yüzden e, ben bir videoyu durduracağım. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi e, bu BilginGrafik'in yine şeyi, template'i. Cookie Pack ve BilginGrafik'in yine pack'i. İlk önce bizim e, şu bölüme bir şey eklememiz lazım. Arka plan eklememiz lazım. Ben e, fotoğraflara ilk önce buradan başlayacağım. Ve smoke diyor bu. Flame ve smoke niye açtım? Ben screenshot atacaktım. Bakalım şimdi. Güzelmiş ama değil. Sevmedim. Öyle bakacağız. Açık renkli ben istiyorum. Burada yok açık renkli o kadar. Şunu kapatalım. Ee, demek burada yoksa BilginGrafik'e geçeceğiz. Buradan da shader screenshot'a bakacağız. Açık renkli bu var. Güzelmiş. Ee, başka ne var? Bu var. Güzel. Bu var. Bu daha güzel. Ben bunu ekleyeceğim. Bunu açıyoruz. Sonra buna tıklıyoruz ve e, şuradaki kısa yol tuşuna bunun V. V'ye tıklayarak bunu tutup kendi e, şeyimizi atıyoruz. Sonra bunu kontrol T yaparak büyütüyoruz. Ve üstüne çift tıklıyoruz. Sonra kesme aletini, yani kaç bununki de M. M'ye tıklayarak seçiyoruz. Sadece şu e, rasterleştir. Se, e, şu iki şey haricindeki yerlerini kesiyoruz. Çünkü sadece arası gözükecek. Hmm. Sonra şimdi e, tamamdır. Şimdi buraya dosya yerleştir. Kendi fotoğraflarımızı ekliyoruz. Mesela hangisiydi? Video bir. Evet, bunu ekleyeceğiz. Evet, şöyle çıkaralım. Şöyle olsun. Böyle iyi. Bunu tamam diyoruz. Yine altını keseceğiz. Elbette. Şöyle seçtim ben direkt. Ee, astarleştir. Sil. Tamamdır. Sonra dosya aç, yerleştir diyoruz. Buradan ee, video iki şunu seçiyoruz. Küçültelim ve yerimize koyalım. Biraz daha küçülsek. Böyle daha iyi. Şunu koyduk. Tam oturdu bu. Şimdi partikül ekleyeceğiz. Yani Cookie Pack'ten bakalım. Smoke falan diyor. Particles. Geç. Light. Işık ekleyeceğiz. Ee, bu güzel. Ben bunu seçeceğim. Alalım. Ee, şuraya ekleyelim. Yukarıdan şöyle vursun. Tamamdır. Ve keselim yine. Bunu alacağım. Keseceğim. Şurayı da alacağım. Tamamdır. Böyle. Yine şurada güzel bir efekt oldu. Tamam. At şunu. Tamamdır. Şöyle şunu da mı keseceğiz? Neyse. Şöyle dursun yine.
Tamam. Şimdi e, arkaya bir kapat artık. Şunu al. Lights'e gerek kalmadı. Bu neymiş? Other diyor. Bunlar ne? Aa, bunlar, bunlar da güzel oluyor. Bunları da ekleyebilirsiniz. Aslında bir tane ekleyelim. Şöyle, ama bunu en son ekleyelim. Şimdi screenshot'ı da geç. BilginGrafik'e geri dönelim. Kapat. Mob, mob. Ha. Ben buraya bir e, Creeper eklemek istiyorum. Evet. Creeper'ı tutup e, şuraya koyalım. Da güzel olmadı. Bunu geç. Mob'u sil. Mob'ları eklemeyin. E, şunu kapat. Buraya gel. Mobs'u kapat. Shaders'ı kapat. Efekt. E, ben yazıya şöyle bir efekt vermek istiyorum. Bunu yine seçip e, kendi şeyimize götürelim. Ve gördüğünüz gibi bu Kontrol T büyütelim. Ve gördüğünüz gibi şu an yazın içine etmiş gibi görünüyor. Şunu sil. Şunu da sil. Tamam. Şimdi biz bu efekti seçeceğiz. Opaklık diyeceğiz. Opaklığı düşüreceğiz ve gördüğünüz gibi kötü olmadı. Ee, sonra bunu kapatabiliriz artık. Splash of, bu ne? Heh. Hangisini eklesek? T N T mi eklesek? T N T ekleyelim. Bunu seçtim. Tuttum. Sürükledim kendi şeyime. Buraya bunu. Diğer tarafa da şunu ekleriz ve şunu ekleriz. Ve şunu kontrol T yapıp biraz büyütelim. Şöyle tarsın biraz. Sorun olmayacak. Tamamdır. Şöyle yaptık mı? Tamamdır. Resmimiz bu. Şimdi şu üstünde sil, delete, delete. Tamam. Ben kanalların linklerini de vereceğim. Ee, arkadaşlar. Tamam, bu, bu kadar. Hmm. Bunu sonra işte farklı kaydet deyip e, video template deyip kaydedelim. Aa, bir dakika. Düzen farklı kaydettiğini.
Video P S D değil J P E G yapalım. Kaydet diyelim. Maksimum kaydet ve kaydetti. Arkadaşlar bundan sonra bunu seçip koyabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar. Görüşürüz.